Ama sema ayini Hazreti Mevlana denilince, Konya denilince hep aklımıza gelir ve bizim hürmetimiz sonsuzdur. Nedir? Gerçek anlamda ne anlamalıyız? Ruhun nedir? Semanın gerçek manası nedir? Buyurun.
Tabii ki sema deyince öncelikle Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin yapmış olduğu o coşkunlukla yapılmış olan bir hareket akla gelmelidir. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri kainatta zerreden küreye tüm canlı, cansız tüm varlıkların bir dönüş içerisinde olduğunu ve bu dönüşün başıboş olmadığını, devamlı surette dönerken Allah'ı zikrettiğini, tüm canlı cansız varlıkların Allah'ı zikrettiğini, bu düşünceyle kendisi de bir coşkunlukla hareket ederek kalkıp vecd halinde sema etmiştir. Sağdan sola doğru kalbinin etrafında sema etmiştir. Bu tabii ki tamamıyla bir Allah'a ulaşmanın vermiş olduğu bir düşüncenin ürünü olarak yapılmış olan bir hareket olarak görüyoruz. Daha sonra Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinden sonra ihdas edilmiş olan Mevlevilik yolu içerisinde semada bir önemli bir ritüel halini almış ve günümüze kadar yüzyıllardır bir zikir düşüncesiyle yapıla gelmiştir. Osmanlı döneminde en üst seviyede icra edilen Mevlevilik yolu içerisinde önemli bir yer alan sema mukabelesini Mevlevi hanelerde gerçekten ruhuna uygun yerlerde bir zikir düşüncesiyle, tabii ki abdestli bir şekilde mesnevi sohbeti yapılarak, vakit namazı kılınarak ve oradaki insanların bir arada Mevlevi ayini dediğimiz Mevlevi müziği eşliğinde bir ritüel olarak bir sema zikrine girmelerini görüyoruz.
Tabii bunun içerisinde ona uygun edebi de var. Edepli bir şekilde yapılan, değil mi?
Kesinlikle. Zaten edep Mevleviliğin en önemli kıstaslarından bir tanesi. Çünkü Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri Mevlevilik diyor, ayet ayet Kur'an'ın anlamını anlatan önemli ve edepten ibarettir. Sözlerini kıstas alarak ve Mevleviliğin de özünün edep olduğunu bize bahsediyor. Dolayısıyla yüzyıllardan beri tüm Mevleviler, alim, arif, zahit kimseler tüm insanlığa iyiliği, sevgiyi, aşkı, hoşgörüyü ve güzel ahlakı iletmişlerdir. Mevleviliğin içerisinde edep ve güzel ahlak vardır. Yani insanlara bu metot, kamil insan olma metodu, yüzyıllardan beri insan yetiştirme gayreti içerisinde Mevlevi hanelerde yaşatıla gelmiştir. Tabii bu işin içerisinde gayri ahlaki, edep dışı bir takım görüntüler son zamanlarda sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi Maalesef ki karşımıza çıkıyor. Bunları kabul etmemiz mümkün değil. Çünkü Mevleviliğin içerisinde böyle bir şey olması mümkün değil. Yani bu yapılan uygulamaların zaten Mevleviliğin özünden hiç bir haber olan insanlar tarafından, ama maalesef ki Hz. Mevlana'yı ve Mevleviliği, semayı bir şekilde ilişkilendirerek, kendilerine mal ederek işte bizim anlayışımıza göre böyle de dönebiliriz. Döngüsel bir kültür maalesef yanlış bir tabir olarak kullanılmış orada da. Bu tabii ki kabul etmemiz mümkün olmayan uygulamalar.
Burada bize göre ya da size göresi olmaz aslında. Asıl bence orayı da konuşmamız lazım.
Evet.
Yani Mevlevi bir gösteri ya da şov değil. Bu çok net.
Kesinlikle.
O yüzden hani bize göre şovdu, işte bize göre gösteriydi. Biz bunu açılışta kullanabilir. Bizi sizi olmaz sanırım. Öyle değil mi hocam?
Yani kesinlikle zaten biz bunu şov olarak ya da bir gösteri olarak nitelendirmemiz de mümkün değil. Yani bahsetmiş olduğum gibi az önce bu bir zikir olarak, nafile bir ibadet olarak görmek lazım.
evet,
Aslında Allah'ı zikretmek nafile bir ibadettir. Yani bunu yapan semazenler, biz burada gene bizim Kültür ve Turizm Bakanlığı Konya Türk Tasavvuf Müziği Topluluğu 1991 yılında bu işin aslına uygun olarak dejenerasyona fırsat vermeden gerçek manada herhangi bir yanlışlık yapılmadan gelecek nesillere aktarma düşüncesiyle kurulmuş bir topluluk. Dolayısıyla biz bunun sadece bir cümlesini dahi değiştirmemeye gayret ederek gelecek nesillere olduğu gibi Osmanlı döneminde Mevlevi hanelerde nasıl yapıla gelmişse günümüzde de biz bunun uygulamasını aynen yapmaya gayret ediyoruz. Dolayısıyla bunu biz ufak bir şeyi de değiştirmezken insanlar bunu tamamen farklı algılayarak düşünceleriyle farklı bir şekilde bize sunmaya çalışıyorlar. Bu tamamıyla yozlaştırmanın ve dejenerasyonun bir ürünü. Bunu zoraki insanlara işte ben yaptım olduğu gibi dayatmaları da tabii ki hoş karşılanabilecek bir şey değil.
Hocam sizin